Arkadaşlar merhaba. Kanalıma yeniden hoş geldiniz. Videolara göstermiş olduğunuz ilgi için öncelikle çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok kıymetli yorumlarınız var. Bu yorumların devamını istiyorum çünkü bu yorumlardan yola çıkarak sizlerin istekleri doğrultusunda ve ihtiyaçları doğrultusunda videolar çekmek istiyorum. Bu yüzden videoların altına yaptığınız yorumlar çok kıymetli ve değerli. Elimden geldiğince de cevap vermeye çalışıyorum ancak vakit buldukça dönebiliyorum. Ve biliyorsunuz ki çok kısa bir özetle bütün hayatınızı anlamam mümkün değil. Oraya daha çok böyle kısa ve net yorumlar yazarsanız daha diğer arkadaşlar için de bilgilendirici olabilir bu. Çünkü hiç kimsenin hayatı birbiriyle aynı değildir. Evet, bir narsistle karşılaştığınız için aynı davranış stillerini görmüş olabilirsiniz. Ancak sizin verdiğiniz cevaplar, aile dinamikleriniz, yetişme tarzınız, sınırlarınızı nasıl belirlediğiniz, bunlar çok önemli. O yüzden oradan cevap veremediğim zaman lütfen alınmayın. Çünkü doğru olmaz. Bireysel olarak danışmanlık hizmetleri alabilirsiniz. Benden ya da diğer arkadaşlarımdan hiç fark etmez. Şunu da belirtmek istiyorum ki kanalımız bir farkındalık kanalı. Dolayısıyla da hani orada böyle net, işte evet net bilgiler var ama tam dört dörtlük sizi anlatan ya da narsisti, karşınızdaki narsisti anlatan bilgiler daha çok sizde aslında. O yüzden yorumlara bunları yazmanızı rica edeceğim. Farklı bir şeyler varsa bizimle paylaşırsanız eğer bizler de bilgilenmiş oluruz. Kanalıma tekrar yeniden hoş geldiniz. Yeni abonelere de aynı zamanda teşekkür ediyorum. Onlar da hoş geldiler. Bugün size sınırlarla alakalı olarak bilgi vermek istiyorum. Narsist gittikten sonra ya da narsistle yaşıyorken sınırlarınızı belirlemenizin ya da belirleyemiyor olmanızın dinamiklerini konuşuyor olacağız. Lütfen kanalıma abone olmayı, beğen butonuna basmayı unutmayın ki etkileşimimiz artsın, ulaşabildiğimiz kişi sayısı da artsın, olur mu? Şimdiden dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Şimdi eğer narsist olduğunu gördüğün biriyle kısa süreli bir birliktelik yaşadıysan ya da evliliğin kısa sürdüyse endişelenmene çok da gerek yok. Burada sınırlarının ihlal edilmesine ne kadar izin verdiğin önemli. Ne kadar yaran olduğun buradan aslında ortaya çıkıyor. Tabii ki hani evlilik öncesi 6 sene 7 sene bir narsisttir. Çünkü narsist kolay kolay evlenmez. Sürükler, sürüncemede bırakır, oyalar, yani elinden <laughs> geldiğince eğer çok ciddi bir menfaati yoksa evliliğe girmez ve çok da uzamaz. Eğer uzuyorsa, yani bir narsistle birliktelik, evlilik gerçekten uzuyorsa burada sizin zaten sınırlarınız ihlal ediliyor demektir. Siz buna izin veriyorsunuzdur, o da oradan besleniyor demektir.
Şimdi sınırlara baktığımız zaman şöyle düşünün. Mesela <clears throat> çok pardon, Yunanistan'la bizim sınırımızın olmadığını düşünelim. Ya da başka sınırları düşünün, fark etmez. Yunanistan yakın bir bölge İstanbul'a. Sınırlarımız olmasa ne olur? Yani Yunanistan bize gelir, dahil olur, bizi ihlal eder, yağmalar, yakar, efendime söyleyeyim, dağıtır, darmaduman eder. Peki sınırımız varken nasıl? Belli kurallar çerçevesinde ancak içeriye insan alabiliyoruz. Onlar da aynı şekilde. Ne yapıyoruz? Sınırda işte polis kontrol ediyor, işte güvenlik kontrol ediyor. Pasaportu olanları geçiriyor. Şimdi narsiste pasaport nasıl verilir? Narsiste pasaport ancak sınırlarla verilir. Aslında bu sadece narsistle alakalı bir durum da değil. Genel anlamda, genel çerçevede bizim sınırlarımızı ihlal eden herkese karşı bir dur demektir. Sınır çizmek. Hani şu kırmızı çizgilerim var durumu vardır ya. Aslında kırmızı çizgi evet olmalı. Yani herkes her istediği şekilde girip sizi darmaduman edip yağmalamamalı. <laughs> Zor oldu biraz. Bu örnek sanırım çok anlaşılır oldu. Burada ben sınırımı nasıl çizerim? Narsist bana ne yapar? Şimdi narsist de uzun süreli, kısa süreli birlikteliklerde çok da hani telaşlanmayın dedim ama uzun süreli birlikteliklerde ne olur? Uzun süreli birlikteliklerde narsist sizin öz değerinizi, özgüveninizi, öz saygınızı yerle bir ettiği için ve siz bunu çok geç fark ettiğiniz için çok ciddi bir toparlanma süreci gerekir. Yani ne diyorum? Narsistten ayrıldınız, uzun süreli bir birlikteliğiniz vardı. Kendinizi posası sıkılmış, işte bir meyve kabuğu gibi hissediyorsunuzdur, çöpe atılmış. Şimdi o çöpe atılan meyve kabuğunu alıp tekrar kolay kolay onaramayız. Ne yapacağız o zaman? Öncelikle tabii ki birinci şartımız buna zaten izin vermemek. Ama izin verdiysek ve bu hale geldiysek de geri dönüşüm kutusu var hayatın. Yani bilgisayar sistemi olarak düşünürsek yaşamımızı, çöpe attığımız bilgisayarda gereksiz dosyalar var ya, işte onlar gibi oluruz narsist tarafından. Ama birisi gelir o düğmeye basar, sizi uyandırır ve der ki gel, şimdi yeniden dosyalanabilirsin.
Biz peki ne yapabiliriz burada? Şimdi narsistten ayrıldıktan sonra bir boşluk kalır. O boşluk da işte özlem olur. Tabii severek ayrıldıysanız, hala seviyorsanız özlem olur, alışkanlık olur, bocalama olur, ne yapacağım ben olur, olur da olur. Şimdi o boşluk o kadar kıymetli ki sizin dönüm noktanız. Şöyle düşünün, burada bir boş bir alan var. Bir arsa var daha doğrusu. Bu arsa eğer sahipsizse gecekonduyu gelir birileri gene kondurur oraya. Şimdi ben buna izin vermeyeceğim. O arsanın gidip tapusunu alacağım. Tapusunu almak için de önce bir silkelenmem gerekiyor. Bir kendime gelmem gerekiyor. Şimdi narsistten sonra tabii ki çok fazla yıpranmış olacağınız için özdeğeriniz, çünkü en önemli sahip olduğunuz değerdir özdeğer, öz saygı, özgüven. Bunlarla ayakta dururuz. Bir kimliğimiz vardır ve bu kimliği bunlar oluşturur aslında. <clears throat> Şimdi bu kimliği yerde bir etmiş, yok saymış bir kişinin ne kadar toparlanabileceğine bakacağız. Yani ben kendimi yok saydırmışım. Dolayısıyla da kendi kendimi de yok saymışım. Çünkü ben kendimi yok saymasaydım, bu kadar çok fedakarlık etmeseydim, kendi isteklerimi geri plana atmasaydım, narsist de beni ya da karşımda herhangi birisi hiç fark etmez. Bunu kime yaparsanız yapın, narsist olmasına gerek yok. Aynı cevabı alırsınız. Çocuğunuza da yapsanız aynı cevabı alırsınız. Yani ben burada kimliğime sahip çıkmadığım sürece o kimliği alıp kullanırlar. Bu kadar basit. O toprağın üzerine getirir bir gecekondu koyarlar. O sınırlar çizilmediği için gelir ihlal ederler. Bu böyledir. Dolayısıyla ben ne yapacağım? O boşluğu tamir etmeye çalışacağım. O boşluğu kendim doldurmaya çalışacağım ki dışarıdan yine bir narsist ya da manipülatör ya da sizi sömürmek isteyen herhangi kötü niyetli birisi gelip orayı doldurmasın. Şimdi benim doldurmadığım yeri muhakkak, yani evren boşluğu kabul etmiyor, hayat boşluğu kabul etmiyor. İlla ki giden bir şeyin yerini başka bir şeyle doldurmanız gerekiyor. Daha önce tecrübe etmediğiniz bir şeyle doldurun. Öz saygınızla doldurun. Öz sevginizle doldurun. Öz şefkatinizle doldurun. Önce kendinize şefkat edin. Şefkat gösterin. Hani narsiste çok böyle anneci babacı şefkatler gösterdiniz ya. Onun daha fazlasını lütfen kendinize gösterin. Çünkü siz ondan çok daha kötü durumdasınız şimdi.
Bu yüzden önce o boşluğu kendinizle doldurun lütfen. Çünkü siz tam olduğunuzda tam birisi size tekrar gelecek. Şundan da korkmayın, işte narsistten çıktım, şöyleyim, şöyle kötüyüm, böyle kötüyüm, bir daha asla kimseyle ilişkiye girmem, böyle insanlar var. Hayır, sadece böyle insanlar yok. O kadar güzel insanlar var ki yeryüzünde. Sadece, sadece bir narsiste denk geldiniz. Şanssızlığınız bu. Şimdi hani narsiste bir yorum var, hatta onun için de ayrı bir video çekeceğim. Narsiste nasıl aynı, narsist bize nasıl aynı oluyor diye. Ebeveynlerimizin çoğunlukla aslında aynası oluyor. Buna ayrı bir video çekeceğim çünkü çok önemli. Onu da mutlaka izlemenizi ve paylaşmanızı isteyeceğim. Çünkü aslında evliliklerin temelinin, ilişkilerin temelinin nasıl oluştuğunu anlatıyor olacağım. Lütfen onu da izleyin. İlerleyen süreçte inşallah çok kısa sürede çekeceğim. Şimdi ben orayı öz saygıyla, öz sevgiyle doldurduğum zaman, öz şefkatle doldurduğum zaman bana gelecek olan kişi bunu görecek. Orada düşmüş, silik, ezik, işte birileri tarafından kullanılmış kişiyi değil, tam tersi kendini onarmış. Evet, bunları yaşadım. Bunlar benim için çok büyük hayat tecrübeleriydi. Ben buradan ne öğrendim? Yani bu tecrübeler bana ne öğretti? Bununla iyileştireceğim kendimi. Sınırlarımı çizmeyi öğreneceğim. En başta. Hani dedik ya, Yunanistan'a açtığımızda gelir ihlal eder. Yeni kişi de gelir sizi ihlal eder. Şimdi bir de bunun şu boyutu da var. Yeni kişi dediğim illa hani aşk ilişkisi, romantik ilişki olmak zorunda değil. Çocuğunuz bile ihlal eder. Nasıl ihlal eder? 0-2 yaş ve ergenlik dönemine kadar olan dönemde hani anneyi babayı gözlemliyor, bunları kaydediyor dedik ya, bilinçaltı. Şimdi çocuk bilinçaltında şunu yaşar. Annem babama bu kadar silik, bu kadar ezik, bu kadar işte kendini aşağılayan bir adama hiç tepki vermedi, hiç sınır koymadı. Ona sınırlarını göstermedi. Annemin bir sınırı yok. O zaman burayı ben de ihlal edebilirim. Şimdi çocuk bunu bilinçli düzeyde yapsa zaten bunu yapmaması gerektiğini bilir. Hani kötü bir şeyden bahsetmiyorum aslında burada. Çocuğunuz, hani evladınız aman da aman çok kötü. Bundan bahsetmiyorum. Tamamen saçınızı süpürge ettiğiniz, hani dediniz ya, ben bu adama çocuklar için katlandım. Ondan sonra da böyle bir şey oldu. Çocuklarım da işte bana aynı babaları gibi davranıyor. Niye?
Çünkü siz onlara sınır çizilmediğini gösterdiniz. Yani ben sınır çizemiyorum dediniz. Hatta çoğu zaman çocuklarınıza da sınır çizmemeyi öğretmiş olabilirsiniz. Bir de böyle bir boyut var. Yani iki türlü de aslında kendinize dönecek bir zarardan bahsediyoruz. Hani bazen diyorlar ya işte eşi boşadım ama çocuğu boşayamıyorum. Aynısı. Aynısı. Ne gördü ki o? Yani gördüğü şey siz ve eşiniz. Ya onu taklit edecek ya sizi taklit edecek. Bilinçaltı böyle çalışıyor çünkü. Kaydı aldı, o kaydı zamanı geldiği zaman dosyalardan çıkartacak ve uygulamaya koyacak. Beyin böyle çalışır. Ben ne yaptım? Eşim beni aşağıladı, manipüle etti, beni yok saydı. Ama ben yine aman da eşim, aman da eşim, benim bir tane muhteşem, yüce. O kadar yücelttim ki. Adam beni ayağının altında, o büyüdükçe ben küçüldüm, eze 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 silik bir hale getirdi. Çocuğum ne gördü? Çocuk bunu gördü. O ne yapacak? Diyecek ki bilinçaltı düzeyde, yine altını çiziyorum. Bilinç dışı aslında bunun literatürdeki adı ama hepimizin bildiği işte ortalıkta dolaşan ismi bilinçaltı. Bilinçaltı düzeyde bunu gözlemledi ve dedi ki annem babama böyle davranıyorsa, hani cevap olarak herhangi bir sınır çizmiyorsa bana da çizmez, ben de istediğim gibi davranabilirim der. Ya da kendinin de dediğim gibi sınırları olmayan bir ergenlik, yetişkinlik dönemi yaşar ve sizin kaderinizi yaşar aslında. Hani diyoruz ya işte kız çocukları için genellikle söylenir bu, annesinin kaderini çeyizinde götürür diye. İşte götürülen çeyiz budur. Ne görüyorsa onu götürüyor. O yüzden aslında biz vermediğimiz o tepkilerle çocuklarımıza da kötülük yapıyoruz ve bunun da bize ne yazık ki geri dönüşü bazen acı olabiliyor. Çünkü diyoruz ki işte ben bu adama işte içki içiyordur veya işte madde kullanıyordur, başka bir şeyler yapıyordur, dayak atıyordur, şiddeti vardır, psikolojik ya da fiziksel hiç fark etmez. Ben bunlara bu kadar katlandım. Çocuğum aynısını yapıyor bana. Çocuğum da manipüle ediyor beni. O zaman onu mu suçlamalıyım? Orada çocuk da ayna tutuyor bana aslında. Yani eşiniz ne kadar sınırlarınız olmadığını, ne kadar özgüvensiz, özsaygısız, ne kadar yönetilebilir olduğunuzu gösterdi size aslında. Çocuğunuz da bunu gördü. Yine o da size aynalıyor. Şimdi sınırların olmadığı yerde yönetim başkasının eline geçer zaten. Yani düşünsenize, Siz hiçbir sınır çizmiyorsunuz. Başka bir ülkenin askeri geliyor, el koyuyor ve o yönetmeye başlıyor. Aynı şey. Aynı şey. Yani bunu illa narsistle de bağdaştırmamak gerekiyor. Herkesle olan ilişkinizde, tüm çevrenizle, ailenizde, iş arkadaşlarınızla, dostlarınızla olan ilişkinizde de böyledir. Sınırlar gerçekten çok önemli. Ve bunu belirliyor olmak, diyeceksiniz ki ben bu zamana kadar belirlemedim, zaten olan oldu. Hayır efendim, bundan sonrasını değiştirin. Bu sınırlar mesela işte ebeveynlerle yaşadığımız aslında çatışmalarda da çok fazla ergenlik döneminde ortaya çıkıyor. Ne oluyor? Eğer narsist bir anne babaya sahipseniz orada sınırınızı koyamadığınız için anne baba sürekli olarak sizi yönetiyor ve kimliğinizin gelişmesine engel oluyor. Bu boyut da var. Bunu da ayrıca belki konuşuruz. Belki değil, konuşalım. Çünkü çocuğun ergenlik döneminde anneye babaya karşı gelmesinden bahsetmiyorum. Hatta şimdi konuşalım biraz. Aslında kısa tutacaktım videoyu ama yeri gelmişken anlatmak da istiyorum. Anne baba çocuğunu manipüle ede ede, yani narsist hangisi ise hiç fark etmiyor. Belki ikisi de narsist, bilmiyoruz. Çocuğunu manipüle ederek onun kimlik gelişimi, kişilik gelişimini ne yazık ki engelliyor. Hatta bunu iyilik için yaptığını söylüyor. Cezalandırıyor, küsüyor, yok sayıyor. Yani böyle bir anne babaya sahip olduğunuzda da kimliğinizi, işte öz saygınızı, öz sevginizi, öz şefkatinizi geliştiremiyorsunuz. Özgüvensiz anneye, babaya bağımlı bireyler haline geliyorsunuz. Yarın bir gün evlendiğiniz zaman da bu sefer <clears throat> bu bağımlılıkla birlikte bir narsiste denk geliyorsunuz. Hani şöyle diyoruz ya, işte babanız bir narsistse, bir bayan olarak babanızdan bahsediyorum. <coughs> Çok özür dilerim. Babanız eğer narsistse bir narsiste denk gelme ihtimaliniz çok yüksek. Çünkü alıştığınız durum bu. Siz yönetilmeyi seviyorsunuz, yönetilmeyi istiyorsunuz. Sevmeseniz de yönetiliyorsunuz. Çünkü baba manipülatördü, sizi yönetti. Alışık olduğunuz tek düzen bu. Hadi gel beni yönet diyorsunuz. Bu boyutları da var tabii. Bu boyutları daha acı. Neden? Çünkü eşinizi boşayabiliyorsunuz ama evladınızı ya da annenizi babanızı atamıyorsunuz. İşte sınırlar esas burada olmalı zaten. Buradan başlanmalı. Çocuklarımıza da eğitim verirken kendimizce baskı uygulayarak aslında iyi bir şey yaptığımızı zannediyoruz. Oysa ki sadece sınırlarını belirlemek yeterli. Pozitif sınırları belirlemek yeterli. Baskıyla Baskı, bakın adı üstünde bastırmak. Yok etmiyorsunuz onu, sadece bastırıyorsunuz. Ve bastırdığınız, güç gösterdiğiniz her şey bir süre sonra patlayarak yukarıya çıkar. Yanardağları düşünün yani. Hani ya da sıkıştırdığınız bir enerjiyi düşünün. Muhakkak patlayarak çıkar. O yüzden çocuklarımızla iletişimde de belki narsistik tutumlar sergilemesek de bu baskı kısmına aslında dikkat etmeliyiz. Şimdi <coughs> başka ne söylemem gerekiyor diye bir düşündüm, bir notlarıma bakayım. Evet, şunu da belirtip kapatmak istiyorum bugünkü konuyu. Tekrar altını çizmek istiyorum daha doğrusu. Siz kendinizi yok saydıkça çevrenizde kim olursa olsun sizi yok sayacaktır. Oysa ki siz bu dünyada varsınız. Lütfen kendi kıymetinizi bilin, kendi varlığınızın, değerinizin kıymetini bilin ve bunu yaparken de zarar vermeden yapın. Hırsla yapmayın. Bir duruşunuz olsun, bir kimliğiniz olsun, bir hayatta bakış açınız olsun, hayattan beklentilerinizi doğru ifade edebilin. Mesela bu da çok güzel bir sınırdır. Karşınızdakinden ne beklediğinizi doğru ifade ettiğinizde sınırınızı zaten çizmiş oluyorsunuz. Sınır demek işte eline şeyi kuşanıp, kılıcı kuşanıp sınırda beklemek değil. O sınıra pasaportla giriş sağlayabilmek. Bak benim duruşum bu. Ben buyum. Bunu görüyorsan, bunu kabul ediyorsan ona göre gel. Pasaportunu ver, sınırı geç. Olay bu. Şimdi bugünlük bu kadar yapalım. Daha sonra yine devam edeceğiz. Birçok konu var. Özellikle 14 Şubat için ilişki şifalandırması için size bir meditasyon çekmeyi planlıyorum. Ama şöyle de düşünülmesin, işte meditasyonla iyileşeceğim, işte sevgilim bana dönecek, kocam eve gelecek. Böyle bir şey yok. Siz iyileşeceksiniz. Tamam. Şimdi tekrar teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve Instagram Psikososyal Bilinç kanalını da takip etmeyi lütfen unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize kıymet verin, kendinize değer verin. Siz çok kıymetlisiniz.